Herkese selamlar, ben Murat Oktay, yine karşınızdayım. Birçoğunuzun bildiği üzere bu hani Türkiye'de bit pazarı olarak tanımladığımız, burada car boot olarak geçen e, pazarlarda dolaşmayı çok seviyorum. Böyle bazen çok ilginç şeyler çıkabiliyor. Çok sevdiğim şeyler ve özellikle kendim hani e, oyuncak tarzı şeyleri biriktirmeye de bayıldığım için e, mümkün olduğunca sıklıkla hafta sonları, pazar günleri sabahtan gitmeye çalışıyorum. Nitekim bu sabah da aynısını yaptım. Sabahleyin saat yedide kalktım. E, dokuzda açılan pazar için e, saat sekiz gibi evden çıkıp işte önce kahvaltımı edip sonra e, taksiyle birlikte taksiyle şeye gittim. E, satışın yapıldığı yere gittim. E, bayağı bir şey de toparladım açık söylemek gerekirse. Size oradan aldıklarımı göstermek istiyorum bugün. E, yan tarafında duruyor hepsini. Hepsini sırayla tek tek getireceğim. Karşınıza çıkartacağım. E, öncelikle sırt çantamdan başlayayım istiyorum. <laughs> Sırt çantamda neler varmış bir görelim birlikte. E, birçoğunun üzerinde fiyatları yok ama hani hepsi aklımda. Öncelikle şu pop figürleri çıkartayım. Şu Funko Pop'lar burada var. Ee, bayağı güzel şeyler buldum diye düşünüyorum. Şunları da şöyle koyacağım. Hepsine değineceğim. Şöyle ayıralım. Şimdi daha başka Funko Pop'lar da var ama onlar burada değil muhtemelen. Çünkü sığdıramamıştım bu çantaya. Şimdi şuradan başlayalım. Öncelikle e, Rey'i bilirsiniz Funko Pop'lardan. Şey, e, Star Wars serisinden. E, ya bu çok özür diliyorum, hatırlayamayacağım ama Doctor Who'dan mıydı değil miydi? Şu, bu da Star Wars yanılmıyorsam ya, bu da Star Wars, evet. Ondan sonra Funko Pop. Luke Skywalker bilirsiniz. Tabii Luke Skywalker olsa yanında Chewbacca olmazsa olmaz. Kafası birazcık yamulmuş, onu düzeltmek gerekecek. Döndüreceğiz. Hop, biraz daha. Şöyle, evet. Hatta biraz daha döndürülebilir. Neyse, ben birazcık olduğunca hızlıca geçmeye çalışacağım. Şöyle göstereyim. <laughs> e, olduğunca hızlı geçmeye çalışacağım çünkü çok fazla göstereceğim şey var. Şu diğer Funko'larımın bir kısmı da duruyor. Rey'i de koyalım şöyle. Luke otur yerine. Ee, bu şekilde arabaları çok topluyorum. Bunlar e, Matchbox yanılmıyorsam, hatta durun her zaman olduğu gibi gözlüğümü takarak ufak şeylere bakmak için. Evet, bunlar e, Matchbox'ların araçları. Şöyle ayıralım kenara bunları. Ha, şu şunun kapağıydı. Yerinden çıkmış. Bir onu tutturmak gerekecek. Şuradan herhalde şöyle biraz, ha, pardon, ters oldu.
Şöyle, evet, oturdu yerine diye düşünüyorum. Oo, çok güzel. Bu, bu da Matchbox e, Models of the Yesteryear'ın bin dokuz yüz yirmi sekiz Mercedes-Benz. Şöyle göstereyim arabayı. Gerçekten çok hoş duruyor. Bu arada son dönemde sardım bu oyuncak araba işine de. <laughs> Sonra iki tane PlayStation oyunu gördüm. Ee, The Incredibles ve Ratchet and Clank üç. Bunu aldım. Ee, bu değişik bir şey. Star, Star Wars'un e, bizdeki Taso, buradaki Tazo e, adıyla geçen paketi. İçinde burada tasoları var. Bazı tasolar çıkmış içinden ama olsun. Yine set olarak güzel gibi gözüküyor bana. Şöyle koyacağım Star Wars tasolarını. Bir kutu Pokemon kartı. Bunların hepsine bakacağım daha sonra. Yalnız kutusu çok hafifçecik yamulmuş. Muhtemelen ben bunu çantada yamulttum diye düşünüyorum. Neyse, önemli değil. Bu Pokemon kartların içerisinde çok çok değerli olan şeyler çıkabiliyor. O yüzden hani ne bulduysam ee, şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı birkaç yüz tane Pokemon kartı kutulu olarak buldum. Ee, ve gerçekten hani çok çok uygun bir fiyattaydı. Yine PlayStation oyunları e, Wallace and, e, ne? Wallace and Gromit. Ondan sonra Spider-Man PlayStation iki için. Yalnız galiba kitapçığı yok. Yok, evet. Ne yazık ki kitapçığı yok. Sadece içinde şöyle bir kağıdı var. Olsun. Ondan sonra Burnout üç. Ve yine şöyle geliyorum, bir adet araba Matchbox. Bir adet kartvizit aldım. Burada e, evinde e, deli gibi Legoları olan bir kadın buldum. E, teyzem yaklaşık herhalde bir e, yetmiş yetmiş beş yaşında böyle <coughs> e, şey dedi. Benim e, bir tane e, workshop'um var dedi. E, orada hani insanlara Lego konusunda eğitim de veriyorum dedi. Evinde yapıyormuş tabii bunları. E, ama şey e, nasıl anlatsam böyle hani o kadar büyük bir heyecan, o kadar büyük bir mutlulukla anlatıyor ki. <laughs> Yine bir sürü Pokemon kartı. Bunların her birini tek tek değerlendirmek gerekecek. PlayStation iki oyunlarından e, Grand Theft Auto Vice City ve Grand Theft Auto üç. Şimdi yine bir tane daha, bir paket daha Pokemon kartı. Fakat içinde bir de şöyle bir şey buldum. Bunu ayrıca buldum yine aynı yerde ama bunların hepsi deftere konmuş. Acaba şey midir, değerli midirler diye hepsini tek tek bakacağım tabii daha sonra. Şöyle koyayım. Bunu kapatayım. Şöyle koydum. Ve bir kutu daha Pokemon kartı.
Onları tamamdır. Ondan sonra e, şu aralar biraz şeye sardım. Böyle hani e, demir yolları e, kuruluyor ya, böyle model trenler vesaire falan. Onlara sardım. Böyle ilginç geliyor bana bazı şeyleri. Onlarla ilgili e, bazı katalogları buldum. Bu katalogları aldım. Ondan sonracığıma <laughs> şöyle göstereyim. Birkaç tane tren için eklenti paketi aldım. Yani eklenti aldım. Mesela e, şey ara vagonlar bunlar. Mesela işte kimisi kömür vagonu, kimisi şey. Aa, e, şeyden Tenten'den kaptanın e, bir mini figürü. Yine bir e, demir yolları için, demir yolları setleri için işte böyle demir yolunun etrafına koyabileceğin hayvan, kişi. Ondan sonra e, ismini bilmiyorum ama hani şeylere, e, trenlere yol verenler oluyor. Hani geçip gidebilirsin şeklinde onun şeyi. Ondan sonra yine bu e, Hornby bu arada demir yollarında çok şeymiş. E, çok ünlü bir markaymış. E, onun kutulu bazı böyle yan figürlerini buldum. Yine şeyin Hornby'nin e, bu tren istasyonu için yapılabilecek, e, kullanılabilecek şeyler işte. Böyle çok acayip şeyler bulunuyor gerçekten. Bir adet daha vagon. Bu ne vagonuymuş? E, balık vagonuymuş. <laughs> Bir vagon. E, bunlar var. Ya Skylanders. Ha, Skylanders oyunun figürlerini buldum bir sürü yine. Bu domuz vagonuymuş. <laughs> Ve yine e, vagonların, e, pardon vagonların tren istasyonunun yapılabilmesi için çeşitli e, böyle ekstra materyaller. Şimdi bu çantam bitti. Daha farklı bir sürü şey de getirdim. Şimdi şöyle bir poşetim daha var. Bu poşetin içinde çok fazla bir şey yok ama e, şöyle bir paket e, Lego, e, özellikle adamlarının olduğu e, bir paket. Fakat sanıyorum bunlar e, orijinal değil. Çünkü e, görüntüleri böyle çok hoşuma gitmedi ama yine de paket olarak çok çok uygun bir fiyattı. Bu da aşağı yukarı elli lira gibi bir fiyat verdim. Kenarda dursun dedim. Şöyle bir şuraya koyayım. E, şeyin P S P'nin e, bir tane e, Tekken Dark Resurrection oyununu buldum. E, kutulu kitap çıktı. Bir de içinde e, video, e, ekstradan şey videosu var. E, neydi o? E, Will and Smith'in e, film videosu var. Ama şey, e, Bay ve Bayan Smith'in. Arkadaşlar aramayın, gözünüzü seveyim. E, telefon gelince kafam karıştı tabii. <laughs> Şimdi kaldığım yerden devam edeyim. E, dediğim gibi bu trenlere e, birazcık merak sardığım için e, birkaç tane e, katalog buldum. O katalogları aldım. Hani nedir ne değildir en azından bir şey olayım istedim. E, biraz bilgi sahibi olayım istedim. üç tane de Ee, şey, puzzle seti aldım. Şu. Ops, bir tane daha bu. Ve e, bunun bir tane daha aynısından. Trenli olunca duramadım nedense. E, bayağı uygun fiyatlıydı. O yüzden kaçırmak istemedim. Şimdi. Evet, paketten son olarak da çıkan e, şu oldu yine trenlerin tanıtımı için. İçinde e, hangi tren hangi yılda işte böyle hani önemli trenlerin e, kart e, postaları vesaireleri falan var. Yine hani bana şey yapacak, yol gösterecek bir şey olacak, bir set olacak diye düşündüm bunu. Şöyle koyalım. Şimdi şunları e, bir şekilde kenara ayırmak lazım ki asıl büyük paket e, şimdi çıkacak ortaya. Evet, şöyle ayırdım. Bir tane de koskoca bir e, poşetim var. Onların tamamını şey yapmayacağım. E, göstermeyeceğim ama bir kısmını göstereceğim. Şöyle bir e, Lego seti. Tabii açılmış bu daha önceden. İçindekilerin ne kadar tam olduğunu, e, içindekilerin ne kadar tam olduğunu bilmiyorum. Ama e, en azından e, eksikler tamamlanabilir her zaman için. E, ondan sonra bir e, Lego seti daha. Bunun içinde kitapçığı ve e, şeyleri duruyor. Pakette eşyaları duruyor. Şöyle. Bunu da ayıralım şuraya. Onun dışında yine Lego'ya yönelik e, böyle çeşitli şeyler var. Ama ve lakin şunu çıkartayım. Biraz ağır olduğu belli oluyor sesinden. <laughs> Evet. Bunun içinde gördüğünüz üzere yine Star Wars'un çeşitli figürleri. Evet. Koca bir koli Pokemon çantası. İçinde gördüğünüz üzere bir sürü Pokemon kartı var. Şimdi bunların her birinin tek tek değerlerine bakmak gerekecek. Hangileri böyle değerli, hangileri sıradan bilmiyorum. Bakacağım ama. Yine e, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama bir çanta dolusu Pokemon kartı. Evet. Bunları da şöyle koyalım. Yığınımız büyüdükçe büyüyor. O zaman ayıralım şöyle. Bunun dışında bir paketim daha var. Bu paketin içinde bilimum Legoların kitapçıkları. Ops, neyse düştük. Bir sürü kitapçık var. Ondan sonra yine kitapçık, kitapçık, kitapçık. Bir sürü kitapçık. Daha da galiba geliyor.
Evet, hepsi kitapçık. Ee, bunu da şeyden dolayı aldım. Hani atıyorum e, mesela e, eksik setler olur. Onları tamamlarken işe yarar diye düşünüyorum. Zaten para vermediğim için çok fazla bir şey. Bunu ayırdım. Ee, çantamızın içinde şunu e, yine böyle bir sürü Lego parçası. E, özel Lego parçalarını ekstradan ayırmış kenara arkadaş. Hani e, şöyle gözlüğümü de takayım. İşte şöyle bir mesela e, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama mesela bir gösterge var. E, ekstra bir e, çöp kutusu mudur? Yoksa çöp kutusu da olabilir, başka şey de olabilir bunlar, bilmiyorum. Yani bunların her birine tek tek bakılacak tabii ama biraz deli işi gibi. Böyle mesela bir tane motosiklet kaskı var. Şöyle gözler var. Lego setlerine uygun. Bunlar burada dursun bakalım. Yani e, gerçekten hani çok komik fiyatlara aldım çünkü e, şey değiller. E, ne denir ona? E, pahalı değiller. Pahalı olmadı. Daha doğrusu set halinde olmadıkları için pahalı olmuyorlar. E, ama olsun dursun kenarda, hani e, bunları kiloyla bile satanlar var şeyde. E, fe, şey eBay üzerinde vesaire. Şöyle iki tane iç içe kutum var. E, bunlardan bir tanesi Lego'nun Creator seti. Ha, şunu göstereyim bir dakika. <laughs> Bir adet X-Wing'imiz var. Şöyle göstereyim. <laughs> Böyle yapılmış birçok şey var. Aslında şöyle hemen kapatalım şunu. Ee, bunun içinde başka araba koymuşum bir tane. Bir tane daha. Ha yok, şöyle bir paket ama bu bayağı bir ağır. Neyse, bu U S B şeyi bile var burada. Sanki U S B girişi bile var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir pil seti mi? Ha, şeyin Lego Tekniğin olabilir bunlar, evet. Lego Tekniğin. Ha şey bu bu set şeyin içinde, bunun içinde, tamam. Lego Creator'ın. Okey. Ve başka buradan size gösterebileceğim e, ve ayrıca yine bir sürü şu figürlerden görüldüğü üzere hepsi burada. Ee, son olarak da göstereceğim şey size kolidir, pakettir. Şu gördüğünüz ağzına kadar e, Lego parçalarıyla dolu böyle bir paket aldım. Toplamda bunları harcadığım aslında para çok böyle hani e, yüksek rakamlar değil. Aşağı yukarı Türk lirasıyla e, üç bin lira civarında bir parayı harcayıp aldım bütün bunları. Yani gerçekten hani şey e, Değerinden çok daha fazlası var burada diye düşünüyorum. Hafta sonları pazarlara gitmek keyifli oluyor burada. E, hatta bazen hani bilmiyorum, siz de internette videolar izlemişsinizdir. E, videolarda e, hani atıyorum çok ucuza bulunan şeylerden bahsediliyor. Mesela şu bahsettiğim mesela PlayStation oyunları, e, şunu göstereyim mesela Grand Theft Auto'yu mesela şunu e, bir pound'a aldım ki o da aşağı yukarı kırk lira civarında bir rakam ediyor. Hani Türkiye'de bu fiyatlara bulmak neredeyse imkansız. Evet, benden şimdilik bu kadar. E, bu hafta aldıklarım bunlardı. Fena değil, güzel bir lot yakaladım güzel fiyatlarla. E, bakalım onları şimdi hepsini tek tek temizleyip hepsini güzelce yerleştirmek gerekecek. Yeni e, şeylerim de geliyor. Yolda e, açık arttırmalardan aldığım paketlerim de geliyor. Onlar için de videolar çekeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.